Nisa ne oldu?
Baba karton ket geldi. Ben Türk işi yaptım. Sihirli balonları gönderdi.
Karton ket geldi.
Evet.
Sen Türk işi yaptın.
Evet.
Sihirli balonları mı gönderdi?
Evet.
Nisa ne diyorsun sen? Ne sihirli balonları? Ne karton keti?
Baba bak orada.
Nisa bu tarafa gel. Aa, oradan biri geliyor. Nisa.
Baba.
Aa doğruymuş. Nisa sihirli balonları göndermiş.
Evet.
Aa.
Baba.
Nisa balonlar geldi. Aa 4 tane mi sadece? Sadece 4 tane mi?
Baba hayır baba, bir sürü var.
Abi, o Nisa. Nisa kuyruk yapmış. Karton keti çok kızdırmışsın Nisa ya.
Baba.
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Ne yapacağız? Patlatacağız mı?
Bu var ya. Bununla balonları patlatacağız.
Aa Nisa. Evet, evet Nisa, onu da patlatalım. Patlatabilir misin şunları? Sihirli.
Baba çok yaklaştı.
Nisa, Nisa bir şey diyeceğim. Sihirli ama bu balonlar.
Evet. Baba sonucunda ne olacak çok merak ediyorum.
Nisa ben de merak ediyorum. En son ne olacak? Patlat ama. Ha Nisa karton ket orada. Nisa şu balonları hemen patlat. Bunlar sihirli. Patlat Nisa. Vur vur.
Baba sen patlat.
Ver bana ver. Ver ver bana ver.
Hadi baba.
Nisa. Nisa patlatıyorum.
Yeşili patlat baba.
Oh patladı.
Sihirli balonlar baba bunlar.
Tamam. Oh, oh pembeyi patlattım.
Yeşili de patlat.
Yeşil. Oh, yeşil de patladı. Nisa.
Baba bir de patlat.
Oh.
Karton ket içeri giriyor.
Nisa patlatacağım bekle. Oh Nisa bu balonların hepsi sihirliymiş.
Evet.
Oh şunun içinden çıkan döküm püsküllere bak. Nisa oh kırmızı kaldı. Oh Nisa bu da patladı.
Baba karton ket geliyor.
Patlatacağım Nisa, o içeri gelmeden patlatacağım. Oh ne oldu buna? Oh Nisa balonlar oynuyor kendi kendine. Oh Nisa.
Baba çabuk patlat hepsini, karton ket geliyor.
Nisa az kaldı. Nisa. Oh Nisa bu patlamıyor. Oh Nisa bu çok güçlü. Nisa bu patlamıyor. Oh patladı en sonunda.
Patladı.
Oh Nisa bunun içinde bir şey mi var? Nisa bunun içinde kesin bir şey var. Karton ket bir şey mi koydu acaba bunların içine? Patlatıyoruz ama. Tuzak mı kurdu yoksa bize Nisa? Oh patladı. Nisa bir tane kaldı. Nisa küçük. Hadi. Oh patladı. Nisa patladı.
Patladı.
Nisa patlattı mı?
Baba karton ketin sesi kesildi. Acaba balonları patlattığımız için mi?
Bilmiyorum ki Nisa. Ben balonların hepsini patlattım. Şu anda balon kalmadı.
Evet.
Karton ket nerede? Gel bakalım hadi. Allah'ım yarabbim bu nereye gitti acaba?
Bilmem.
Niye, Nisa bize tuzak mı kurdu? Bir yere mi saklandı acaba? Nisa şöyle bir baksana, o tarafta bir şey var mı? Var mı?
Baba yok.
Yok değil mi? Yürü gel bakalım. Nereye saklandı? Nisa bu kesin tuzak kurmuştur bize.
Baba baksana şuradan bir.
Aa Nisa bu kesin var ya bize tuzak kurdu.
Baba salondan ses geliyor.
Nisa bize tuzak kurdu. Aynen düşündüğüm aklıma geldi.
Baba gel gel.
Yok hiçbir yerde yok. Nisa hiçbir yerde.
Baba karton ket.
Nerede?
Türk işi yapacağım. Hadi bakalım karton ket. Seni Türk işi yapacağım. Sağdan soldan. Aşağı Bu sefer de kurtun da görelim. Ay işe yaradı. Baba gönderdi. Baba.
Nisa balonlar ayağına dolaştı senin.
Evet.
Ayağına yapıştı. Bu balonlarda bir şey var ama çözemedim ne olduğunu. Nisa şu perdelerin arkasına baksana.
Perdelerin arkasında yok.
Evet ben de buralara bakacağım. Karton ket kesin bize tuzak kurdu. Burada bir yerde.
Baba balonlar benim peşime takıldı.
Bu odada. Nisa şu balonlardan kurtul, ayağına yapışmış. Gel buraya, gel buraya çabuk. Allah'ım ya Rabbim. Ha çıktı. Çıktı çıktı. Nisa şu karton keti bulalım, yürü. Gel gel.
Yok.
Nisa burada. Aa.
Baba.
Nisa buralara baktık mı?
Baba burada da yok.
Nisa burada bir şey yok. Karton ket. Aa burada yok. Nisa o perdenin arkasına bir baksana. Şu perdenin arkasına.
Burada da yok.
Nisa şu perdenin arkası boş.
Yok.
Orada hiçbir şey yok. Bu perdenin arkasına baktın mı?
Bakayım.
Bak Nisa şu perdenin arkasına.
Bak buraya bakmıştım, yok.
Orada yok. Koltuğun arkasında. Nisa masanın altına baktık mı? Nisa masanın altında. Var mı bir şey?
Yok.
Aa nerede bu? Nisa bu nerede?
Nerede?
Bilmiyorum ki. Gel şu tarafa bakalım.
Gitti mi?
Ne bileyim ben sana balonları gönderip üstüne sonra da kaçtı mı? Allah Allah yok ya.
Bilmem.
Nisa açalım bir. Gel. Allah Allah nereye gitti bu? Gel Nisa gel. O Nisa. Burada olsaydı Nisa burada olsaydı lamba yanardı. Buradaki lamba yanardı bak.
Baba kaçtı.
Evet biz kapıyı açınca bak.
Baba üçte.
Yok Nisa.
Baba burada yok, kesin evin içine saklandı.
Aynen kesin evin içinde bir yerde. Hissediyorum Nisa. Karton ket evin içinde.
Evet.
Balonlarla bize tuzak kurdu. Dikkatimizi dağıttı. Sonra evin içinde bir yere saklandı. Nisa bu salonda bir yerde.
Nerede?
Nisa bu karton ket salonda bir yerde. Nasıl bulacağız bilmiyorum Nisa.
Baba bunun altında mı?
Onun altında. Yok ya onun altında olamaz. Onun altında olamaz.
Baba ses geliyor.
Aa odanın içinden geliyor. Salondan geliyor.
Evet.
Buradan geliyor Nisa. Bu ses buradan geliyor. Karton ket burada bir yerdesin biliyorum. Nisa nereye gitti bu? Allah'ım yarabbim küçücük bir şey de değil. Kocaman. Nerede olabilir? Nisa nerede olabilir bu? Nisa Türk işini nasıl yapıyorsun sen?
Evet ben yaparım.
Nasıl yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun? Bir bana göstersene şunu.
Böyle.
Oh Nisa! Nisa nasıl rüzgar geldi öyle? Acayip bir rüzgar geldi bana. Vallahi sen var ya bu gücünle herkesi yenersin Nisa.
Evet.
Süper polis Nisa harikaydın. Yalnız bizim şu kapıyı kilitlememiz lazım.
Evet.
Karton ket geliyor, Huggy Wuggy geliyor. Öbür şey geliyor, cadı teyze geliyor. Sonra uğraşıp duruyoruz Nisa. Evet kapıları kilitleyelim.
Baba kapıyı açtım.
Nasıl kapıyı açıyorsun? Nisa kapıyı kilitleyeceğiz. Niye açıyorsun? Aferin hadi gel. Gel gel Nisa gel şu kapıyı kilitleyelim. Ha, gel hadi PlayStation.
Neden? Evet.
PlayStation zamanı Nisa. Yürü PlayStation oynayacağız. Yalnız benim kolun şarjı var mı Nisa? Nisa ne oynayacağız?
Baba Minecraft oynuyor.
Minecraft oynayalım tamam. Nisa en son benim oyunu kaydetmiş miydik?
Baba hayır.
Nasıl kaydetmedin ya? Ya Nisa niye kaydetmiyorsun?
Kaydetmedim. Biri arkandan gelen sen misin?
Hayır Nisa, o ben değilim.
Benim arkamdan gelen kim?
Nisa yakalanma.
Eyvah, kapı açık kaldı.
Nisa kapıyı neden açık bıraktın?
Kapı açılmamış.
O zaman Nisa bu evin kapısı mı açılmış?
Mina bu evin kapısı açılmış.
Kapıyı kim açtı ya?
Saklan.
Saklan.
Mina saklandın mı?
Nisa saklandım ben.
Mina içeri biri girdi.
Evet Nisa içeri biri girdi.
Mina tabletten çek, oyun gerçek oldu.
Nisa çıkamıyorum ki.
Mina benimki de dondu, hareket etmiyor.
Nisa benim de bağlantı kesildi.
Mina çabuk olmamız lazım, içeri girdi.
Olmuyor Nisa, olmuyor.
Mina içeri giren kim görebiliyor musun?
Nisa göremiyorum.
Mina bizim odaya girdi.
Nisa odaları geziyor. Oyundan hemen çıkmamız lazım.
Olmuyor Mina, olmuyor, çıkamıyorum.
Nisa buraya geliyor.
Mutfağa girdi.
Ne arıyor bu ya?
Bilmiyorum ki Mina, ben de anlamadım.
Nisa buraya geliyor. Yerimizi değiştirmemiz lazım.
Mina aynen bizi burada görecek.
Nisa bu odaya girdiği zaman balkondan kaçıyoruz.
Aa Mina süper fikir, tamam.
Nisa arkası dönük.
Aynen Mina, kaçmanın tam zamanı.
Hadi Nisa masanın altından.
Tamam Mina, masanın altından kaç.
Nisa takip et.
Mina nereye gitti bu?
Nisa başka yere saklanalım. Nisa kapı çaldı.
Aa babam geldi bir daha.
Eyvah, Scary Teacher'la karşılaşacak.
Kim bilir ne olacak.
Bu kapı niye açık? Nisa, Mina, size bakın neler aldım. Nerede bunlar?
Baba.
Ne oldu? Ne oldu bu sessizlik ne? Ne yapıyorsunuz burada? Ne oldu?
Baba Scary Teacher geldi.
Kim geldi?
Scary Teacher.
Scary Teacher mı? Hangisi?
Yaşlı olan.
Yaşlı olan mı?
Evet böyle saçları kahverengi.
Saçları kahverengi olan mı?
Evet.
Eyvah. Nerede? Scary Teacher için var ya, müthiş bir planım var.
Baba burada.
Nerede? Orada mı? Nisa, Mina orada mı? Gördünüz mü? Ne yapıyor? Bakayım. Yok ya, Scary Teacher nerede? Aa, gördüm. Gördüm içeride. Şimdi içeri giriyoruz, tamam mı? Şimdi içeri giriyoruz ve onu yakalayacağız. Evet, aç dediğim zaman aç Nisa şunu. Mina açıyoruz. Nisa aç. Aç Nisa. Girelim şunu yakalayalım. Bizim eve girmiş. Scary Teacher. Eyvah, yaşlı olan. Aa Nisa yaşlı olan. Aa. Evet, Nisa'ya bak, eğildi gidiyor. Önüne çıkacağız şimdi. Dur, ne yapıyor bu? Donmuş kalmış. Mina, Nisa bu donmuş kalmış. Ne yapıyor bu? Donmuş ya. Yazık. Kocaman kadın donmuş. Bir şey mi yaptınız siz buna?
Baba yok.
Siz de bir şey yapmadınız. Neden donmuş kalmış? Yürüyün şuna bir soralım ya. Mina poşeti açsana, şekerleri göster. Evet, hareketlenirse şekerleri gösteririz. Yürü kapı. Hayır, ayaklarının önünde açalım Mina, burada değil. Ayaklarının önünde açalım. Evet, tam orada aç. Mina tam önüne koy. Mina oraya dök. Dök hepsini.
Dök bile dök dök.
Aa, bu yazlık donmuş kalmış Nisa.
Evet.
Tamam, hepsini döktük. Elinize alabildiğiniz kadar şekerler alın, tamam mı? Tam önüne duralım şöyle. Aa, bizim bunu çözmemiz lazım. Çözmemiz lazım Nisa. Ne gösteriyorsun? Bakalım gel gel, önünde Nisa burayı görüyor. Orayı görmez ki. Hey, bunları versek çözülür mü? Çözülmez ya, hiç çözülecek gibi durmuyor. Nisa, Mina bu. Ne olmuş yazık buna? Aa. Ne olmuş şuna bakar mısınız? Yazık ya. Nisa, Mina gel. Hadi şu şekerleri uzatalım da şuna. Al al, şekerleri veriyoruz sana. Çözülsene. Aa, çözülmüyor. Başka bir şey mi istiyor Mina bu Nisa? Başka bir şey mi versek acaba? Aklınıza başka bir şey geliyor mu?
Yok.
Aa, başka ne ister ki bu? Bak bunları verelim. Koyun koltuğun üstüne. Mina koltuğun üstüne koyun kuzum. Evet.
O belki utanıyordur.
Nisa onları da koy. Ne?
Utanıyordur. Aa baba bak.
Utanıyor mudur? Yok be. Ah, dev yumurtaları verin. Dev yumurtayı. Mina birini sen ver. Al. Al. İstiyor musun?
Ha, aldı. Yine aynı. Aldı ama çözülmedi bu Mina. Ne yapacağız?
Balonları verelim.
Çözülmedi ki bu. Balonları mı? Balonları da ver. Ver Nisa, Mina sen. Mina senin balon nerede? Nisa ver ver. Ver kuzum ver. Nisa, Mina balonları da verin. Al bakalım balonları da aldın. Aa, Scary Teacher yaşlı olan sana balon da verdik. Hadi git. Mina, Nisa bu başka bir şey mi istiyor acaba?
Baba ne bileyim.
Bilmiyorum.
Vallahi benim de aklıma bir şey gelmiyor. Ne istiyor olabilir bu ya? Mina, Nisa.
Aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi Mina?
Telefonları istiyor olabilir.
Telefonları istiyor olabilir. Doğru, telefonları verelim. Belki telefonu yoktur. Yazık garibanın. Telefonu yoktur. Verelim, belki telefon istiyordur. Söyleyemiyordur. Al bakalım. Scary Teacher yaşlı olan telefonları istiyordur.
Bunu bırakalım.
Tutamıyor ki yazık. Balonu bırak, telefonu ver. Yok yine çözülmedi.
Baba!
Yine dondu.
Baba!
Yine dondu, kıpırdamıyor.
Baba buldum.
Ne oldu, ne buldun?
Baba şimdi arabanın anahtarı verelim.
Arabaların anahtarını mı?
Evet. Evet.
Mina getirin, bir iki arabanın anahtarını da getirin.
Bak burada.
Belki arabanın anahtarlarını istiyordur. Ver bakalım Mina. Aa, beyazı Mina veriyor. Siyahı da Nisa veriyor. Verin bakalım, belki arabaları istiyordur ama söyleyememiştir gariban. Arabaları mı istiyordun sen?
Aa!
Aa, Mina arabaları istiyormuş. Aa.
Kayboldu.
Aa, kayboldu. Scary Teacher kayboldu ya. Yazık, arabanın anahtarını istiyormuş. Aa, biz ne yaptık? Mina biz ne yaptık? Telefonları verdik.
Araba.
Arabaların anahtarlarını da verdik. Sap gibi kaldık. Ya biz ne kadar safız. Enayi miyiz biz? Neden arabamızı verdik? Neyse telefonları da verdik Mina. Allah'ım ya Rabbim. Aa, bir şey diyeceğim. Fazla uzaklaşmadan, fazla uzaklaşmadan koşun. Koşun, yakalayalım şunu. Yürü koş. Mina, Nisa koşun.